Selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, göz hastalarınızla alakalı önemli bir e, paylaşım yapmak istiyorduk. Fakat bugüne kadar detaylı bir şekilde biz bunu e, paylaşmamıştık. Genelde sözel olarak anlatıyorduk. Şu anda görüntülü olarak bir e, uygulama yapmak istedik ve bütün hastalarımızın bundan e, istifade etmelerini istiyoruz. Çin tıbbının beş bin yıllık bir e, uygulaması var. Bu görme netliği olan, az olan, yani netlikte sorun yaşayan arkadaşlarımızın şu hareketi günde üç dakika yapmasını istiyoruz. Şu şekilde arkadaşlar, gözün alt tarafındaki kemikte mercimek tanesi gibi bir şey şöyle masaj yapacaksınız. Eğer öyle bir şey bulursanız onu şöyle parmağınızla üç dakika boyunca şöyle içten dışarıya doğru masaj yapın. Bir de şu kenarlar, şurayı da şöyle masaj. Ama kesinlikle gözünüzün içine değmesin, yukarı bakarak yapın. Bir de şu yukarıyı, yukarıdaki kemiklere de masaj yapıyorsunuz. Şöyle şöyle. Bir de şu şekilde arkadaşlar, şöyle. Bunu zamanla bu mercimek tanelerinin yok olduğunu göreceksiniz ve göz kas-, kasları gevşeyecek ve kan akışı çoğalacak ve dolayısıyla görme netliği olacak. Bunu yaptıktan sonra uzağa bakın, netlik olduğunu göreceksiniz inşallah arkadaşlar. Rabbim tüm hastalarımıza şifa versin. Günde üç dakika yapacaksınız arkadaşlar.